Muzlu süt yapıyorum.
Evet, Yusuf kendi muzlu sütünü yapıyor. Bakar mısınız? Şimdi çok güzel bir süt hazırlayacak. İçine atıyor. Üzerine de süt koyacaksın anneciğim. Şu sütü koy bakalım. Dök dök dök. Bolca süt dökebilirsin. Ay, döküldü biraz dışarılara. Bir şey olmaz. Tamam. Şimdi hemen balını dök. Bak şurada balımız var. Ama o bal biraz zor gelir. Onu kaşıkla şöyle kolaylatman lazım. Kaşıkla dök dök dök. Evet, aynen öyle. Ballı muzlu şahane bir süt yapıyoruz. Hazır almıyoruz, kendimiz yapıyoruz değil mi anneciğim? Tamam, yeter. O kadar bal da yeter. Çünkü muzumuz da zaten çok tatlı. Şimdi şunu kapatıyorum. Bunu ben yapıyorum. Şöyle. Çok güzel olacak Yusuf.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Biliyor musun?
Bunu bunun içine koy.
Evet, üzerine oturtuyoruz. Öyle değil, ters, ters o. Heh, şöyle, evet. Şimdi üzerinden bastırıyoruz. Bastır. Bastır, bastır. O kadar <laughs> güce gerek yok. Otur şimdi sen, ben seni ayarlayacağım bak. Bak şurası şuraya denk gelecek, görüyor musun? Heh. Şimdi bastır bakalım. Bak çok eğlenceli olacak. <gasps> Gördün mü? <laughs> İyice yap, iyice. Evet, bastır bastır. İyice. Evet, biraz daha bastır, iyice olsun. Muzu parçalansın. Yeter. Yeter yeter, tamam. Şimdi bunu buradan çıkarıyoruz ve bardağımıza dökeceğiz. Şimdi muzlu sütümüzü bardağa dökme zamanı. Dök bakalım anneciğim. Ay Yusuf çok güzel oldu. Bakar mısınız şuna? <gasps> Harika.
Uy.
<laughs> Çok mu canın çekti? Ve şimdi muzlu sütümüzü içme zamanı. Pipetiyle şimdi Yusuf hepsini bitirecek. İç bakalım anneciğim, görelim. Nasıl olmuş? Çok güzel değil mi? Harika gerçekten. Afiyet olsun oğlum. Yusuf kendi muzlu sütünü yaptı. Sonra bir günde çikolatalı süt yapalım, tamam mı anneciğim? O da çok güzel oluyor. Çilekli yapabiliriz. İç iç, biraz daha göreyim içtiğini. <laughs> Dökülecek, dikkatli ol. Afiyet olsun. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.